Yaralanmalarda ilk yardım. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasıdır. Aynı zamanda kan damarları, adale ve sinir gibi yapılar da yaradan etkilenebilir. Derinin koruma özelliği bozulacağından enfeksiyon riski yara durumunda oldukça fazladır. Yara çeşitleri nelerdir? Kesik yaralar bıçak, cam gibi kesici aletlerle oluşur. Genellikle basit yaralardır. Derinlikleri kolay belirlenir. Ezikli yaralar işte taş, yumruk, sopa gibi etkenlerin şiddetli olarak çarpması sonucu oluşan yaralanmalardır. Yara kenarları eziktir, doku zedelenmesi meydana gelir. Delici yaralar uzun ve sivri aletlerle oluşan yaralardır. Yüzey üzerinde derinlik vardır. Tetanos tehlikesi delici yaralarda oldukça fazladır. Parçalı yaralar dokular üzerinde bir çekme etkisiyle meydana gelir. Enfekte yaralar mikrop kapma ihtimali olan yaralanmalardır. Peki enfeksiyon riski olan yüksek yaralar nelerdir? Gecikmiş yaralar, yani altı saatten fazla var olan e, oluşan yaralanmalar e, enfeksiyon riski olarak yüksek yaralardır. Dikişleri ayrılmış yaralar, kişi ameliyat oldu, daha sonra işte taburcu olduktan sonra ya da hastanede var olan dikişleri ayrılıyorsa bu da enfeksiyon riski açısından yüksek yaralar grubundadır. Kenarları muntazam olmayan yaralar, çok kirli ve derin yaralar, özellikle sürüklenerek e, işte yaralanmada bu çok meydana gelir. Ateşli silah yaralanmaları vücuda yabancı bir cisim girmiştir ve enfeksiyon açısından yüksek yaradır. Isırma ve sokma ile oluşan yaralar. Peki yaralanmalarda ilk yardım olarak neler yapıyoruz? Öncelikle her hastada, yaralıda olduğu gibi kişinin e, bilinci ve A B C'si değerlendirilir. Neydi A B C? A hava yolunum, B solunum, C dolaşım. Mutlaka yaralanmalarda da hastanın A B C'si değerlendiriliyor. Yaranın yeri değerlendirilir. Özellikle oluş şekli, süreci, yabancı cisim varlığı, kanama bunlar da değerlendirilir. Varsa kanama durdurulur. Üzeri nemli bir bez yardımıyla kapatılır. Sağlık kuruluşuna sevki sağlanır. Tetanos konusunda hastaya mutlaka bilgi verilir, uyarıda bulunur. Yaradaki yabancı cisim kesinlikle çıkarılmaya çalışılmamalıdır arkadaşlar. Bunun nedeni de şu, zaten girerken e, zarar veren yabancı cisim orada varken zararı arttırmaz. Ama çekmeye çalıştığımızda çıkarırken de zarar vereceği için hem enfeksiyonu artırır hem de kanamayı oldukça artırır, organlara da zarar verebilir.
Gelelim ciddi yaralanmalara. Kanaması durdurulmayan yaralar, kas ve kemiğin göründüğü yaralar, delici aletlerle oluşan yaralar, yabancı cisim saplanmış olan yaralar, kenarları birleşmeyen veya iki üç santim olan yaralar, insan veya hayvan ısırıkları. Peki biz ciddi yaralanmalarda ilk yardım olarak neler yapacağız arkadaşlar? Öncelikle yaraya yap, saplanan cisim kesinlikle çıkarılmaz. Olduğu yerde sabitlenir. E, simit sargıyla sabitleyebiliriz bunu da. Yarada kanama varsa mutlaka durdurulur. Yara temiz nemli bir bezle örtülür ve tıbbi yardım istenir. Delici göğüs yaralanmaları. Göğsün içine giren cisim akciğer zarı ve akciğeri yaralar. Yoğun ağrı, solunum zorluğu, morarma, kan tükürme ve açık pnömotoraks, yani göğüste açık nefes alıyor görüntüsü meydana gelir. Peki delici göğüs yaralanmalarında ilk yardım nasıl uygulanır? Öncelikle hastanın mutlaka bilinç kontrolü ve yaşam bulguları değerlendirilir. Yara üzerine poşet, naylon veya benzeri sarılmış bir bezle mutlaka kapatılır. Nefes alma sırasında yaraya giren işte havayı önlemek, nefes verme sırasında da havanın dışarıya çıkmasını sağlamak için yara üzerine konan bezin bir ucu açık bırakılır. Yaralının bilinci açık ise yarı oturur pozisyonda oturtulur. Ağızdan kesinlikle hiçbir şey verilmez. Yaşam bulguları sık sık kontrol edilir. Şok ihtimali çok fazladır ve şok pozisyonu verilir. Hemen yüz on iki aranıp tıbbi yardım istenir. Bununla ilgili sınavda çıkmış bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Ayakların yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması. B. Bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi. C. Ağızdan ılık içecekler verilmesi. D. Batan cismin çıkarılması. Arkadaşlar doğru cevabımız Bursa. Bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesidir. Delici karın yaralanmaları. Karın bölgesinde organlar zarar görebilir. Bizim hayati organlarımız özellikle göğüs ve karın bölgemizdedir. Bu yüzden e, bu organlar delici karın yaralanmalarında zarar görebilir. İç ve dış kanama, buna bağlı olarak da şok oluşabilir. Delici karın yaralanmalarında karın tahta gibi sert ve çok ağrılı bir durumda ise durum ciddi demektir. Bağırsaklar dışarı çıkmış olabilir. İçeri sokulmaya asla çalışılmamalıdır arkadaşlar. Diyelim ki bir kaza yerindesiniz ve bağırsakları dışarıya saçılmış bir hasta var. Kesinlikle bu bağırsakları alıp da karnın içine yerleştirme gibi bir e, uygulamada bulunmuyoruz.
Bu organların üzerini elimizde var olan temiz nemli bir bezle örtüyoruz. İlk yardım olarak delici karın yaralanmalarında öncelikle bilinç kontrolü yapılır. Hastanın yaşam bulguları kontrol edilir. Dışarı çıkan organlar kesinlikle içeriye geri sokulmaz. Bilinç yerinde ise sırt üstü yatış pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılır. Isı kaybını önlemek için hastanın üzeri örtülür, hasta sıcak tutulur. Ağızdan yiyecek içecek verilmez, yaşam bulguları sık sık kontrol edilir ve tıbbi yardım istenir. Gelelim kafatası ve omurga yaralanmalarına. Saçlı deride yaralanmalar. Saç derisi kafatası yüzeyi üzerinde kolaylıkla yer değiştirebilir ve herhangi bir darbe sonucu kolayca ayrılabilir. Bu durumda fazlaca kanama ve kan-, kanama meydana gelir ve bu kanamanın durdurulması gerekir. Kafatası kırıkları ve beyin yaralanmaları. Beyin hasarı bulguları değerlendirilmelidir. Beyin zedelenmesi kırıktan daha önemlidir. Yüz yaralanmalarında solunum ciddi şekilde etkilenebilir ve duyu organları zarar görebilir. Omurga, bel kemiği yaralanmalarında herhangi bir kaza durumunda en çok zarar gören bölge bel ve boyun bölgesidir ve çok ağrılıdır. Kafatası ve omurga yaralanmalarının nedenleri nelerdir? Yüksek bir yerden düşme, baş ve gövde yaralanması, otomobil ya da motosiklet kazaları, spor ve iş kazaları ya da yıkıntı altında kalma bunun nedenleri arasındadır. Peki kafatası ve omurga yaralanmalarının belirtileri nelerdir? Kişi bilinç düzeyinde değişmeler, hafıza kaybı meydana gelebilir. Başta ve boyunda ve sırt bölgesinde ağrı olur. Elde ve parmaklarda karıncalanma ya da his kaybı meydana gelebilir. Tam ya da kısmi hareket kaybı oluşabilir. Baş ya da bel kemiğinde şekil bozukluğu oluşabilir. Kulak ve göz çevresinde morluk meydana gelir. Eğer ki hastada hiçbir belirti yoksa bile yüz köprücük kemiği yaralanmaları, tüm düşme vakaları, trafik kazaları, bilinci kapalı olan tüm hasta ve yaralılar omurga yaralanması olarak varsayılmalıdır ve hastalara nazik davranılmalıdır.